Türkiye İstatistik Kurumu, Nisan iki bin yirmi üçte süt ve süt ürünleri üretimine ilişkin verileri yayımladı. Buna göre, ticari süt işletmeleri tarafından toplanan inek sütü miktarı Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre yüzde iki virgül dört artarak sekiz yüz yetmiş dokuz bin altı yüz iki tona yükseldi. Ocak, Nisan döneminde ise toplanan inek sütü miktarı yüzde üç virgül beş artışla üç milyon beş yüz yetmiş dokuz bin dört yüz doksan ton oldu. Süt ürünleri üretiminde ise Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre ayran yüzde on dokuz virgül altı, inek peyniri yüzde iki ve içme sütü yüzde sıfır virgül yedi artış gösterirken, yoğurt yüzde yedi virgül bir ve tereyağı yüzde on altı virgül beş düşüş kaydetti. Ocak, Nisan döneminde ise içme sütü yüzde sekiz virgül iki, inek peyniri yüzde altı virgül iki ve ayran yüzde beş virgül altı artarken, yoğurt yüzde sıfır virgül bir ve tereyağı yüzde yirmi üç virgül dört azaldı. Nisan'da bir önceki aya göre ise ticari süt işletmelerince toplanan inek sütü miktarı yüzde üç virgül beş azalırken, içme sütü üretimi yüzde on bir virgül altı azaldı.